Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunlar da benim light Brahmalarım. bir artı bir olaraktan aldım. Ürettim. Çoğunu sahiplendirdim. Böyle normal gür altına sürüp çoğaltıp yavrularını alıp sahiplendiriyorum. Yumurta isteyenlere yumurtalarını veriyorum. İleriki zamanlarda inşallah kuluçka makinesi falan alıp o şekilde çoğaltıp sahiplendirmeyi düşünüyorum. Kalite yönünden ne kadar bilmiyorum, ne kadar e, iyidir bilmiyorum ama bizim burada Kayseri'nin Develi ilçesinde bunlar yeterince normal oluyor. <clears throat> Bu da küçük ispençimiz. İspençlerimiz böyle kar yağdı bir ispenç horozumuz yarka. Böyle bir yarka Hint horozumuz var. Diğer Hintlerin arasında kaldığı için, dövdükleri için mecburen bunların arasına atıyorum. Biliyorsunuz light Brahmalar biraz uysal hayvanlar. Kavgacı değiller. Ondan dolayı bunların arasında büyümeleri daha uygun geliyor. Daha iyi oluyor. Uyumlular yani. Böyle küçük bir bahçem var benim. Böyle küçük. Aynen şöyle. Şuradan şu şekilde. Kümeslerim burada var iki tane. İçeri ilerleyen videolarımda size onu da çekeceğim. İçeride kümeslerim var benim. İçeri oradan dışarıya çıkarıyorum. Havalandırıyorum. Birişer saat, ikişer saat böyle havalandıraraktan vitaminlerini almalarını sağlıyorum. Verimleri çok güzel. Ben memnunum. Şu anda light Brahmalarım da tüy sezonundan da olmak zorunda herhalde. Özür diliyorum. Yumurta verimi yok şu anda. Diğer tavuklarım da verimi güzel. Yumurtluyorlar. Yumurtalarını alıyorum. Sahiplendiriyorum. <clears throat> Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olup beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.